Projemiz 2019 yılında tasarlanmış olup fizibilite çalışmaları bittikten sonra 2019 Ocak ayı itibariyle devreye alınmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı ve Pendik Belediye'miz tarafından hazırlanan protokol doğrultusunda pilot okul seçilen ilk ve ortaokul derecesindeki okullarımızdan 8 ve 12 yaşları arasındaki çocuklarımıza gerekli eğitimler verildikten sonra yaklaşık 2,5 ay boyunca hem yazılı hem görsel eğitimlerimiz bittikten sonra Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Cin tarafından Fahri Zabıtalık kimliği verilip bizler gibi sokakta, okulda ve Pendik'in çeşitli yerlerinde denetim yapma yetkisi verilmiştir. Eğitimleri bittikten sonra beraberce sahada da çalışmalarımız sürmektedir. Gerek pazar denetimleri, gerek okulların etrafındaki market, kuru yemişçi ve bu şekilde işletmelerin denetimleri. Ayrıca okullarımızda bulunan kantinlerin de çocuk zabıtalarımız tarafından rutin bir şekilde denetlenip raporlanması sağlanmıştır. Projenin amacı bireysel anlamda daha bilinçli bir toplum olarak insanlarımızı çocuktan yetiştirme şekli olarak tasarlanmıştır. Ayrıca şehirlerimizi birlikte yöneterek sorunlara daha objektif bir şekilde bakmamızı, en alt seviyeden bilgi alarak daha iyi yönetmemizi sağlayacağına inandığımız bir projedir bu. Ayrıca çocuklarımızla beraber resmi günlerde, özel günlerimizde özellikle yaşlılarımızın, huzurevlerimizin bizim her zaman yanlarında olacağımız gibi, onları ziyaret edeceğimiz gibi toplumsal olaylarda da çocuk zabıtalarımızın katkılarını bekliyoruz. Birlikte aynı şekilde projeleri gerçekleştireceğiz. Bunun yanı sıra projenin devamlılığını sağlamak için önümüzdeki dönemlerde de, önümüzdeki yıllarda da farklı okullarda da tekrardan çalışma yapıp çocuk zabıtalarımızın sayısını arttırmanın amacındayız.